İşte arabayla yolda giderken camdan şişe atanlar, sigara izmariti atanlar. Yani üreticilerimizin bugüne kadar vermiş olduğu emekli, emekleri tam toplama döneminde, hasat dönemlerinde, olgunlaştığı dönemde e, vatandaşlarımız buna dikkat ederse, işte sigara izmariti, şişedir, e, cam aletleri atmazsa e, bunların biraz daha önüne geçmiş oluruz. İnşallah e, bütün üreticilerimiz, bütün tüketicilerimiz bu konuda duyarlı olur ve e, bu tarz ürünleri yani çöpe, poşete toplayıp çöpe atar. Çünkü atmadığı takdirde e, üreticilerimizin vermiş olduğu bir sürü emek boşa gidiyor, heba oluyor. Yani bu hem ülke ekonomimize zarar olur hem de bütün üreticimizin kendi ekonomisine de zararı var. O yüzden duyarlı olursa e, halkımız, hepimiz üreticilerimiz mutlu oluruz. E, insanlardan kaynaklı oluyor bu tarz yangınlar. Ya da bu dönemde bazen tabii e, hasat ettiğimiz makinelerden kaynaklı yangınlar olabilir. İşte makinenin bilyası dağılıyor, sıcak yere düşüyor, işte e, alev alıyor. E, o yüzden ama bu konuda da birçok e, makinamızda artık bir değil ikişer tane yangın tüpü olmaya başladı. Yani e, ben burada hem araç sahiplerimizi, biçer döver sahiplerimizi, balya makinesi sahiplerimizi ve hem halkı, halkımızı e, dikkatli olmalarını ve bu konuda duyarlı olmaları için davet ediyorum.